Arkadaşlar merhabalar. Sayısal Tasarım Uzaktan Eğitim 10. video dersimizde tekrar beraberiz. Bu dersimizde maliyet faktörü ve karmaşıklık hesabı üzerine konuşuyor olacağız arkadaşlar. Şimdi dilerseniz başlayalım. Arkadaşlar öncesinde yine biraz hatırlatma babında bahsetmek istiyorum. Şimdi günlük hayattan da bileceğiniz üzere arkadaşlar, sayısal sistem tasarlanırken en, en önemli unsurlardan iki tanesi maliyet ve devrenin çalışma hızıdır. Bu ikisine ek olarak harcadığı güç miktarı, tasarım süresi, uyumluluğu, transistör sayısı, gerçeklenebilirliği gibi faktörler de tasarım süresince göz önünde bulundurulması gereken etkenlerdir arkadaşlar. Maliyet dediğimiz şey sistemin tasarlanması ve fiziksel olarak gerçeklenmesi için yapılması gereken harcamalar ve geçen süreyi gösterir. Yani sadece harcama değil, aynı zamanda geçen süre de maliyetin içerisinde kapsanır arkadaşlar. Çalışma hızı dediğimiz şey ise belirlenen işin ne kadar birim zamanda yapılabildiğini gösterir arkadaşlar. Yani çünkü belirli bir iş belirli bir zaman dilimi içerisinde yapılmalıdır. Aksi takdirde o işin yapılmasının bir anlamı olmayabilir. Amacını aşabilir arkadaşlar. Dolayısıyla biz de bu dersimizde lojik devre tasarımı yapılırken göz önüne alınması gereken maliyet unsurlarını ve çalışma hızının hesaplanması hakkında, karmaşıklık hesabı hakkında konuşacağız arkadaşlar. Şimdi maliyet hesabı dediğimiz şey tasarım maliyeti ve gerçekleşme maliyeti, gerçekleşme maliyeti olarak ele alınabilir. Eğer tasarlanan devre milyonlarca üretilecekse tasarım maliyeti ihmal edilebilir. Fakat az sayıda üretilecekse sonuçta elde edilecek ürünün, devrenin maliyetini belirleyecek unsurdur arkadaşlar. Gerçekleştirme maliyeti tasarlandıktan sonra devrenin fiziksel olarak bir kart üzerinde yapılması veya ayrık bir tüm devre olarak üretilmesi için harcanması gereken miktardır. Burada da arkadaşlar devrenin ne kadar lojik eleman kullanılarak gerçekleştirildiğini gösteren eleman karmaşıklığı önemli bir etmendir. Çalışma hızı ise devrenin yapması için tasarlanmış olduğu işi ne kadar birim zamanda yaptığını gösteren bir sayıdır. Bu kombinezonsal devreler veya asenkron ardışıl devreler için toplam propagasyon gecikmesi iken senkron ardışıl devrelerde saat çevrimi sayısıdır arkadaşlar. Örneğin bir işlemci genel olarak senkron ardışıl olarak tasarlanır ve toplama, öteleme, çarpma gibi işlemleri kaç saat çevrimde yaptığından söz edilir. Arkadaşlar, şimdi karmaşıklık hesabından bahsedecek olursak daha çok tasarım aşamasında karşımıza çıkıyor. Eleman karmaşıklığıyla zaman karmaşıklığının ters orantılı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Tasarlanan devrenin çok hızlı olması istenirse çok fazla lojik eleman kullanılmaya dayanan tasarım yöntemleri kullanmak zorunda kalınabilir. Tabii ki uygulamaya en uygun mimarinin seçilmesi de çok önemlidir. Şimdi arkadaşlar biraz da maliyet hesabından bahsedip sonrasında uygulamalara geçelim. Şimdi bir lojik devrenin maliyeti onu tasarlayıp üretmek için yapılması gereken harcamadır. Bu hem tasarım hem de üretim aşamasını kapsar. Tasarlanan lojik devre bir tüm devre olarak üretilecekse ASIC dediğimiz yardımcı aracı kullanılır. Bunun aracılığıyla lojik devre en üst seviyeden başlanarak tasarlanır. Örnek giriş değerlerine göre doğru çalışıp çalışmadığı sınanır ve davranışı gözlemlenir. Her şey tasarım doğrultusunda sonuç vermişse tüm devrenin fabrika ortamında üretilmesi için gerekli katman yüzey haritaları elde edilir. Bu aşamada tasarım bitmiştir denilebilir. Artık tüm devrenin fabrika ortamında üretilebilmesi ve fiziksel sınanmasının yapılması aşamasına gelinir arkadaşlar. Şimdi tasarım dediğimiz şey arkadaşlar yani M tasarım dediğimiz şey tasarım maliyeti dediğimiz şey arkadaşlar insan maliyeti artı yardımcı araç maliyetinin toplamıdır. Biraz sonra sorularda da göreceğiz. Toplam maliyet dediğimiz şey de tasarım maliyeti ve üretim maliyeti bağıntısından ortaya çıkar arkadaşlar. Şimdi insan maliyeti isterseniz daha fazla uzatmayalım. Sorular üzerinde bakalım arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuz diyor ki bir proje ekibine 1000 adet üretilmesi düşünülen mikro işlemci tasarımı yaptırılması istenmektedir. 5 kişiden oluşan proje ekibindeki bir üyenin ortalama aylık gideri 1000 YTL civarındadır. Mikro işlemcinin fabrika ortamında üretim maliyeti 100 adette 2000 lira, 2000 YTL tutarındadır. Yani 100 adeti 2000 liraymış. Bu proje tasarımına Ocak ayında başlayıp Haziran sonunda bitirecek olan ekip mikro işlemci üretildikten sonra da 2 ay fiziksel test yapacaktır.
Bu koşullar altında bir adet tüm devrenin maliyeti ne kadar olur? Tasarım aracı maliyeti ise aylık 500 liradır. Bir adet mikro işlemcinin maliyeti için önce 8.1 ve 8.2 bağıntıları uyarınca toplam maliyet bulunmalıdır. 8.1 dediği arkadaşlar biraz önce bahsettiğim insan maliyeti artı yardımcı araç maliyetinin toplamı. 8.2 dediği de tasarım maliyeti artı üretim maliyeti. Şimdi ilk olarak ne yapıyoruz? İnsan maliyetini oluşturuyoruz. İnsan maliyetini nasıl oluşturuyoruz arkadaşlar? 2 ay fiziksel test yapacaktır diyor ve 6 ayda Ocak'tan Haziran'a kadar 6 ayda ne olacak? Bitirmesi bekleniyor değil mi? Hem 6 ay işte bitirilmesi gereken süre 2 ayda test yapacağı için 6 artı 2 çarpı 5 kişiden oluşan proje ekibi olduğu için de 5 çarpı 6 artı 2'den 40 bin lira yapıyor arkadaşlar. İnsan maliyeti bu. Geldik yardımcı araç maliyetine arkadaşlar. Şimdi diyor ki tasarım aracı maliyeti aylık 500 lira. Aylık 500 liraysa o zaman bizi ne yapacağız? 6 ayda bitirilmesi öngörülüyor. 6 ay çalışılacak. O zaman ne yapıyoruz? Yardımcı araç maliyetimiz 500 çarpı 6'dan ne yapacak? 3000 lira yapacak arkadaşlar. Şimdi üretim maliyetine bakacak olursak, üretim maliyetimiz de arkadaşlar ne diyor? Proje ekibindeki bir üyenin ortalama aylık gideri 1000 lira. Değil mi arkadaşlar? O zaman bir ekipteki bir üyenin ortalama maliyeti 1000 liraysa 1000 çarpı 2000 bölü 100'den yani 2100 adedi 2000 liraydı değil mi? Dolayısıyla bir tanesini bulmak için 2000 bölü 100'den ne yapacağız? Bir tanesini bulup 1000 lira da aylık gideriydi. Buradan da üretim maliyeti olarak ne yapacağız? 20.000 lira olduğunu bulacağız arkadaşlar. Dedik ki toplam maliyetimiz neydi? İnsan maliyeti artı yardımcı araç maliyeti artı üretim maliyeti değil mi? Şurada göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Dolayısıyla toplam maliyette öncelikle insan maliyetini bulduk şuradan. 40.000 lira. Yardımcı araç maliyetimiz 3.000 lira. Artı üretim maliyetimiz ne kadar? 20.000 lira. Topladık. Ne çıktı? 63.000 lira. Tabii bunu 1000 liraya böleceğiz değil mi arkadaşlar? 1000 liraya bölelim. Ne yapacak? Üretim maliyetimiz 63.000 bölü 1000'den 63 lira olacak arkadaşlar. Yani verilen koşullar altında bir tüm devre 63 lira maliyetle üretilmektedir arkadaşlar. Bu örnek için tasarım maliyeti daha baskındır. Eğer adet sayısı artırılmış olsaydı, örneğin 10.000 adet üretilmiş olsaydı birim maliyet 14.3 lira olacaktı arkadaşlar.
Şimdi ikinci sorumuza gelecek olursak. Bu soruda ne diyor? Bu soruda da yanda lojik şeması verilen ve TV kapılarıyla gerçekleştirilmiş olan kombinezonsal devrenin toplam gecikmesi ve en fazla hangi hızda çalışabileceğini aşağıda belirtilen koşullar altında hesaplayınız diyor arkadaşlar. Şimdi burada TV kapısının gecikme süreleri 0'dan 1'e ne yapacak? 9 nanosaniye değil mi? Tipik olarak. Azami olarak 15 nanosaniye. 1'den 0'a gelmesi 10 nanosaniye tipik olarak. 15 nanosaniyede azami, yani maksimum derecede. Maksimum zaman 15 nanosaniye arkadaşlar. Bu değerler T7 4 LS 10 tüm devresinden alınmıştır. Şimdi burada TV kapılarıyla oluşturulmuş devremiz var arkadaşlar. Şimdi bu devre üzerinden konuşacak olursak arkadaşlar bu görüldüğü üzere, devreden de görüleceği üzere giriş ve çıkışlar arasında ikişer tane TV kapısı vardır arkadaşlar. Yani tüm girişlerin çıkışa yansıması iki tane TV kapısının gecikmesiyle yansımaktadır arkadaşlar. Hesaplama biri tipik, diğeri en kötü durum olmak üzere iki açıdan yapılabilir. Şekilde verilen devrenin gecikmesi tipik değerler için 20 nanosaniye toplam arkadaşlar. En kötü durum için 30 nanosaniye olur arkadaşlar. Bu sonuçlara göre devre girişleri garantili çalışma için 30 nanosaniyeden daha kısa süre içerisinde değiştirilmemelidir arkadaşlar. Aksi durumda anlamlı çıkışlar elde edilemez. Şimdi devrenin çalışma frekansı toplam gecikme ile elde edilen sürenin terslenmesiyle bulunur arkadaşlar. Yani frekans 1 bölü toplam gecikme bağıntısından bulunabilir. Dolayısıyla arkadaşlar bunun üzerinden konuşacak olursak 1 bölü toplam gecikme üzerinden arkadaşlar, yani 1 bölü 30 nanosaniyeden 30 çarpı 10 üzeri eksi 9'dan ne yapacak? 33 milyon hertz, yani 33 megahertz şeklinde hesaplanıyor arkadaşlar. Bu şekilde ne yapacağız? Frekans değerimiz 33 megahertz hiçbir zaman uygulanmaması gereken bir frekanstır. Yani en büyük sınır değildir. En büyük sınır değerdir arkadaşlar. Ve girişlerdeki değişiklik bu değerin altında olmalıdır.
Şimdi diğer sorumuza gelecek olursak. Diyor ki aşağıda şekili vermiş. Şekil 8.2'de çizimle verilen ve TV kapısıyla gerçekleştirilen lojik devrenin en kötü durumda toplam gecikmesinin örnek 8.2'de verilen koşullar altında tasarlayınız. Evet, biraz önceki koşullar altında tasarlayınız diyor. Herhangi bir anda giriş değerlerinin çıkışa yansıması için girişlerindeki değişkenlerin değiştirilme hızı, frekansı ne olmalıdır? Şimdi arkadaşlar burada bazı şeyler iyi görünmüyor ama ben anlatacağım, söyleyeceğim arkadaşlar. Bu devrede giriş değişkenleriyle çıkış arasında homojen olmayan geçiş düzeyi sayısı vardır arkadaşlar. Örneğin A giriş değişkeninin çıkışa yansıması için 2 TV kapısında geçilirken B ve C değişkenlerinin şurada B ve C değişkenlerinin çıkışa yansıması için 3 TV kapısından geçmesi gerekmektedir arkadaşlar. Böyle durumlarda en büyük gecikmeye neden olan geçiş düzeyi sayısı alınmalıdır. En büyük gecikmeye neden olan geçiş düzeyi sayısı alınmalıdır arkadaşlar. Şimdi buradaki şekildeki devre için B veya C değişkenleri 3 TV kapısı gecikmesiyle çıkışa yansıyacaklar. Şimdi buradan arkadaşlar belli değil ama ben anlatıyorum. Şimdi gecikme süresi şekil üzerinden de bakacak olursak gecikme süresi dediğimiz T gecikme nedir? TA çıkış, TB çıkış ve TC çıkışların maksimumudur değil mi arkadaşlar? Gecikme biraz önce bahsettik ya, en geç olan şeyi alıyoruz değil mi? En büyük gecikmeye neden olan geçiş düzeyi sayısını alıyoruz. Dolayısıyla da gecikmeyi TA çıkış, TB çıkış ve TC çıkışın maksimum olarak yapacağız. Bunlar neler peki? 30, 45, 45 olduğu için bunların maksimumu da nedir? 45 nanosaniyedir. Yani gecikme süresi 45 nanosaniye olacak arkadaşlar. Frekansımız neydi? 1 bölü T gecikmeydi. 1 bölü T gecikme bağıntısından da frekans eşittir 1 bölü T gecikmemiz de 45 nanosaniye olduğu için 1 bölü 45'ten 22 MHz olacaktır arkadaşlar. Şimdi diğer soruya gelecek olursak. Bu soruda da diyor ki 8.3'te şurada şekili vermiş, basit bir ardışıl devre verilmiştir. Bu devreye ilişkin zaman karmaşıklığını hesaplayınız ve devreye uygulanabilecek en yüksek saat işareti frekansını aşağıdaki koşullar altında belirleyiniz.
Şimdi bakalım arkadaşlar. TV kapısının gecikme süreleri. 0'a 1 9 nanosaniye, biraz önceki koşullar altında hesaplıyoruz yine. Azami gecikme 15 nanosaniye. 1'den 0'a 10 nanosaniye ve azami yine 15 nanosaniye arkadaşlar. D flip flop'un zaman parametreleri neler arkadaşlar? TY dediğimiz 20 nanosaniye, TT dediğimiz 30 nanosaniye ve TG dediğimizde 50 nanosaniye arkadaşlar. TV kapılarıyla oluşturmuş ardışıl devremizde şu şekilde arkadaşlar. Şu veriler üzerinden, veriler ışığında. Şimdi arkadaşlar ardışıl devrelere uygulanabilecek en yüksek saat işareti frekansı doğrudan devrenin toplam gecikmesine bağlıdır. Bu nedenle de söz konusu devrenin en kötü durumda girişle çıkış arasındaki toplam gecikmesi hesaplanmalıdır. Bu değerin tersi saat işaretinin alabileceği en yüksek frekansı gösterir arkadaşlar. Şimdi ardışıl devrelerde toplam gecikme iki ana parametreye bağlıdır arkadaşlar. Biri kombinasyonsal devre, diğeri ise durum saklama biriminin gecikmesidir. Şimdi buradaki şekilde görüleceği üzere arkadaşlar bu devrede TV kapılarından oluşan iki tane kombinasyonsal devre ve durum saklama birimi olarak da bir tane D türü flip flop vardır arkadaşlar. Saat işaretinin senkronlama anında DT artı 1 durumunu flip flop'a yüklemek ve o andaki yeni çıkışı elde etmek şekilden de görüleceği üzere arkadaşlar flip flop zaman parametrelerine ve TV2 kapısının gecikmesine bağlıdır. Şimdi arkadaşlar ardışıl devrelerde toplam gecikme senkronlama anından itibaren çıkışı ya da bir sonraki durum bilgisini elde etmek için oluşan gecikme belirler. Hangisi daha büyükse o alınır. Yani tam senkronlama anından sonra çıkışı yani Z'yi elde etmek için ne kadar süre gerektiği ve bir sonraki durum bilgisini yani T artı 1 durum bilgisini elde etmek için ne kadar süre gerektiği hesaplanır. Ve büyük olanı devrenin gecikmesi olarak kabul edilir. Biraz önce yaptığımız gibi. Şimdi arkadaşlar çıkışı elde etmek için TG dediğimiz gecikme çıkış süresi, durum bilgisini elde etmek için de TG durum olarak adlandırırsak şu bağıntıları kullanacağız arkadaşlar. TG gecikme dediğimiz şey neydi? TG çıkışla TG durumun maksimumuydu arkadaşlar. Bunlar ne peki? Bunları yerine koyacak olursak TG çıkış dediğimiz şey neydi? TGFF ve TGSV kapısının süresi arkadaşlar. Şimdi TG durum dediğimiz şey neydi? TV1 kapısının TG'si artı TYFF artı TGFF. Şimdi bu bağıntılara göre arkadaşlar ilgili sayıları yerlerine koyarak ardışıl devrenin gecikmesini hesaplayacağız. Şimdi TG çıkış dediğimiz şey neydi? Şurada TGFF artı TG TV2 idi arkadaşlar. Burada yerine koyacak olursak değerleri 50 artı 15'ten 65 nanosaniye ve TG durum dediğimiz şey neydi? Arkadaşlar TG TV1 artı TYFF artı TGFF'ti. Bunların değerlerini yerine koyacak olursak 15 artı 20 artı 50'den 85 nanosaniye çıkıyor arkadaşlar. Sonra gecikme dediğimiz, T gecikme dediğimiz süre neydi? Maksimumuydu arkadaşlar. Maksimumu ne? 65 ile 85'in maksimumunu alıyorsunuz. O da 85 nanosaniyeydi arkadaşlar. Şimdi devrenin gecikmesi 85 nanosaniyeyi buldu. Frekansını da şöyle buluyorduk. 1 bölü T gecikmeden 1 bölü 85 nanosaniyeden ne yapacak? 85 çarpı 1 bölü 85 çarpı 10 üzeri eksi 9'dan yaklaşık olarak 11.8 MHz olacak arkadaşlar. Bu değer yani 11.8 MHz üst sınırdır. Fakat uygulanacak saat işareti frekansı bu değerden küçük olmalıdır arkadaşlar. Flip-flop'un TY, TT, TG gecikme parametrelerinin açıklanması ve ayrıntılı bilgi için size ayrıt 10-16 denilmiş arkadaşlar. Bakabilirsiniz yine. Şimdi diğer soruya gelecek olursak. Bu soruda ne diyor? Aşağıda bir bitlik iki tane yarı toplayıcı kullanılarak gerçekleştirilmiş olan yine bir bitlik bir tam toplayıcı görülmektedir. 7.11'de görülüyor. Şimdi arkadaşlar şekil 7.11'den alınmıştır. Bu tam toplayıcının eleman karmaşıklığı temel birim yarı toplayıcı ise ek eşittir 2 çarpı yarı toplayıcı. Eğer temel tasarım birimi kapılar ise eleman karmaşıklığını hesaplayınız. Eğer 4 bitlik tam toplayıcı tasarlanmak istenirse eleman karmaşıklığı ne olur? Şimdi arkadaşlar Temel tasarım birimi kapılar ise şekilden görüleceği üzere tam toplayıcıda 3 değişik kapı yani V, veya ve D veya kullanmıştır. Buna göre bir bitlik tam toplayıcı ekimiz nedir? 2V artı 1 veya artı 2D veya. Değil mi? 2 tane V kapımız var. Bir tane veya kapımız var. 2 tane de D veya kapımız var. Dolayısıyla bir bitlik tam toplayıcı ekimiz ne olacak? Buna bu bağıntıyla hesaplanacak. Şimdi burada yerine koyacak olursak 4 bitlik paralel tam toplayıcı için yapıyoruz bunu arkadaşlar. 4 ile çarpacaksınız yani. 4 bitlik paralel tam toplayıcı için yaptığınız için bunu 4 ile çarpacaksınız arkadaşlar. Şimdi diğer soruya gelecek olursak. Bu soruda ne diyor? Bu soruda da bir lojik devrenin cebirsel ifadesi lojik fonksiyonu verildiğinde devrenin tasarımı yapılmadan eleman karmaşıklığı hesaplanabilir mi? Örneğin aşağıdaki cebirsel ifadeleri gerçekleştirebilmek için gerekli eleman karmaşıklığı iki girişli veya kapısı hesaplayınız. Şimdi arkadaşlar bakalım fonksiyonumuz x, y, z değişkenlerine bağlı. X artı y artı z şeklinde. Diğer fonksiyonumuz bunun üzerinden a, b, c, d 4 değişkene bağlı. A'nın tümleyeni çarpı b çarpı c'nin tümleyeni artı a çarpı d artı b çarpı c'nin tümleyeni çarpı d'nin tümleyeni şeklinde. Bunu düzenleyecek olursak arkadaşlar fonksiyonumuz ne çıkıyor? Fonksiyonumuz A, B, C değişkenlerine bağlı fonksiyonumuz A artı B artı C çarpı A artı B'nin tümleyeni artı C çarpı A'nın tümleyeni artı B artı C çarpı A'nın tümleyeni artı B artı C'nin tümleyeni şeklinde ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şimdi ilk cebirsel ifade olan x artı y artı z oldukça yalın bir ifadedir görülüyor arkadaşlar. Bunun iki girişli veya kapısı açısından eleman karmaşıklığı ne olacak? Ek eşittir 3 veya kapısı değil mi? Dolayısıyla eğer 3 girişli veya kapısı temel alınarak hesaplanmış olsaydı ek ne olacaktı? 2 veya kapısı olacaktı arkadaşlar. İkinci ve üçüncü denklem olan fonksiyonumuz, bulduğumuz fonksiyonumuz f a b c d A'nın tümleyeni çarpı B çarpı C'nin tümleyeni artı A çarpı D artı B çarpı C'nin tümleyeni çarpı D'nin tümleyeni ve fonksiyonumuz, sonuçta bulduğumuz düzenlenen fonksiyonumuz A artı B artı C çarpı A artı B'nin tümleyeni çarpı artı C çarpı A'nın tümleyeni artı B artı C'nin tümleyeni. Bunun için de benzer karmaşıklık hesabı tasarımı yapılmadan gözle bakılarak yapılabilir arkadaşlar. Fakat ifade değişken ve terimler açısından büyüdükçe gözle bakılarak eleman karmaşıklığı yapılması güç olacaktır. Dolayısıyla onun yerine teorem geliştirilmelidir diyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir özet geçecek olursak. Lojik tasarım yapılırken 3 önemli kriter karşımıza çıkıyor. Başta belirttik. İlki devrenin çalışma hızı, diğeri ne kadar kapı vesaire gibi birim kullanılacağı. Öbürü ise maliyet arkadaşlar. Çalışma hızı ve kullanılacak birim sayısı devrenin karmaşıklığı olarak adlandırılabilir. Zaman karmaşıklığı ve eleman karmaşıklığı şeklinde. Devrenin çalışma hızı her ne kadar tüm devrelerin üretim teknolojisine bağlı olsa da tasarım aşamasında tutulan yol, kullanılan mimari yapı hızı etkileyebilir. Eleman karmaşıklığı devrenin kapı, flip-flop vesaire gibi içerdiği temel standart lojik birimlerinin sayısını gösterir. Tasarım mimarisinde çalışma hızıyla eleman karmaşıklığının doğru orantılı olduğu söylenebilir. Yani daha hızlı mimariye sahip devre tasarlanmak istenirse eleman karmaşıklığı da artacaktır. Fakat önemli olan bilinçsizce artması yerine gerektiği kadar artmasıdır arkadaşlar. Çalışma hızı veya toplam gecikme doğrudan girişlerde olacak bir değişikliğin çıkışa ne kadar süre sonra yansıtılacağını gösterir. Dolayısıyla girişle çıkış arasındaki lojik birimlerin toplam gecikmelerden hesaplanır arkadaşlar. Eleman karmaşıklığı ise lojik devrenin temel olarak kabul edilen lojik birimden ne kadar kullanılarak tasarlanacağını gösteren bir ifadedir. Cebirsel ifadelerdeki terim sayısı her bir terimdeki değişken sayısı vesaire gibi parametrelerden bulunabilir. Büyük O notasyonu dediğimiz karmaşıklığı mertebesel olarak göstermek için kullanılan bir ifade şeklidir. Bunu ileriki derslerde algoritma analizinde göreceksiniz. Küçük birimler için hesaplanmış karmaşıklığın büyük birimler tasarımında nasıl değiştiğini veya birkaç bitlik için hesaplanmış karmaşıklığın daha çok bit için, örneğin 32-64 bit için yapıldığında nasıl değişeceğini göstermektedir arkadaşlar. Dilerseniz bugünlük bu dersimizi de bitirelim. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.